Merhaba arkadaşlar. En son böyle hadi kapan. Oha ya, oyundan çıktı. Şeyi kapatmaya çalışıyorum, kapanmıyor. Kapatmaya çalışıyorum, kapanmıyor. En sonunda oyundan. Şöyle temizleyeceğim diyecektim ekrana. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi set çektim. Nasıl çektim? Arkadaşlar ya kayıt taklaya geldi. Aslında bunun videosu vardı ve iki tane lav kovası. Şurada da bir tane şey var. Oğlum ne pişirsin? Boş durmasan pişir. Şoha. Bir tane ya da bunları var. Ah pişir. Bir şeyler yaparız belki. Dur. <laughs> Neye bakıyorum? Şu lavı bir bırakalım. Sonra bir dökülecek su da yok. Aa bir tane şey yapmış. Şu aslında var da şişe olarak yani. Adam içebilir. Ve tarla. Bir tarlamız var. Bir şeyimiz var. Ve arkadaşlar hop çıkın bile yani tavuk bile geçemiyor. O kadar yani. Bir şey yap. Tabii ve bahçe. Ya geleceğim böyle gün boyu arkadaşlar. Tabii canavarları kapatıp böyle sahile doğru bakarak arkadaşlar. Onu yaşamak için yaptım. Ben bir şurayı toplayayım da. Ay geç lan. Ah bir ara oha biz geçemiyor muyuz diyecektim. Ben bir tohumları alayım geleyim. Alayım geleyim. Alayım geleyim abi. Al gel oğlum. Alayım geleyim abi. Alayım geleyim. Alayım geleyim. Alayım geleyim abi. Pişirmesin lan, pişirmesin. Dur dur dur, pişirmesin. Bence pişirmiştir ama boşver. Bir daha koyup kırarız. Koy. Şimdi kır. Çok malca bir şey oldu. Bunu anladım. Ama mecburen. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktım ben? Neyi alacaktım ben? Tohumları.
Şuradan bir direkt çubukla şunu yapalım. Sonra da hop şeyleri bırakalım. Artan bir şey var mı? Heh, çubuk. Çubukları bırakalım. Ve şeye gidelim. Nereye gidelim? Git hadi. Ben eğilerek gidiyorum ya kokudan. Çapa yaptım çünkü. Bir at şunu, at. Yedi mi lan adam? Ay, imrendim. Şöyle. Şuraya şey alalım. Hemen hemen. Oh. Bir potato olarak yapalım. Düşünsenize arkadaşlar, patatesleri böyle ekiyorlar. Tabi olduğunda. Çünkü filizlenmesi lazım. Çabuk havuç. Tek verdi ya. Oh. 3 tane, ah 4 tane kazanmışız. Uf, göremiyorum hiçbir şey. Tamam, buğdayları sonra alırız o zaman. <clears throat> Arkadaşlar. Şöyle ben bir havuç deneyelim. Havuç bir tane dolduruyor. Bunun bir de şeyi oluyor çünkü. Hatta hepsi piş. Onun da haşlanmış ve haşlanmamışına bakacağım. Haşlanmamışına bir bakalım. Hı. Haşlanmamışı bir dolduruyor. Haşlanmışı ne kadar acaba? Sabah göreceğiz. Canavarlar da ölüyor. İki tane öldü, dolduruyormuş. İyi, çok iyi. Havuç yap lan dur. Kesin bir kaskı falan var bu. Hadi ok at. Yo, hiçbir şey yok. Ama gündüz oldu abi. Senin ölmen lazımdı. Ay, eğilirsen belki gelmiyor değil mi?
Bir de getiriyormuş diyecektim. Getirdi vallahi. Vallahi getirdi. Sen kimsin oğlum bak demir kılıçla. Oha. İki <clears throat> depikte gitti adam. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. O atacak lan. Vallahi tek. Aa. Bok yiyorduk. Şimdi o bana bir şey yapmasın lan arkamdan çıkıp. Şöyle şimdi ne yapar? La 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 la. Bak. Enderman abi bak. Buraya ellemiyorsun, tamam mı? Lan zıplamayın, pişmeyin diyoruz. Geliyorlar çocuklar, burada zıplıyor ya. Ne yapıyorsunuz ya? Tarlayı ne zaman büyüteceğimi soruyorsanız arkadaşlar tarlayı nereden kaçtın sen yavrum? Geber yavrum. Geber yavrum, buradan kaçtıysan kaçamazsın zaten. Aynen kaçamamış zaten. Kaçamayacağını biliyor zaten. Olmuyor lan. Daha güzel şey yapın böyle. Dıt. Dıt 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 dum. Neydi lan? Böyle kuluç. Ha, kuluçka işte. Ona yatın. Çocuğuma bir flüt alamayacak mıyım lan ben? Diyordu bir tane YouTube fenomeni. Oğlum o kadar YouTube fenomeni için anasını satayım. Hatta fabrikasını alırsın yani. Ya o kadar da değil de boş verin. Azalsın. Çünkü birazdan böyle ben çoğaltacağım bunları. Hı. Bir azaltıyoruz, bir çoğaltıyoruz aslında hani. Yok, vurmayla olmuyormuş. Hadi. Yesenize lan. Oğlum inek gibi bakmayın lan öyle.
Hadi. Sizin ben. Sizin gibi koyunun. Bak buna video. Bir tane daha. Başkasına gitsin ama. Hepsiz hepsiz. Ha bak küçük oldu. Gelin lan buraya. Şimdi hepsi kaçacak. Lan 3 metrekare yerde pişme. Böyle gebertirim ha. Sen çok biliyorsun. 3 kişilik bir aile yaşamak istiyor bunlar. Çıkınlar yaşıyor mu bilmiyorum. Çıkın. Çıkınlar 4 kişilik bir aile. Bunlar 2 kişi. 2, 3, 4. 1, 2. Ben de 1 kişilik yaşıyorum. Oh, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şöyle evimiz hazır değildi. Tabii ki de ben yaptım. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü video için hepinize teşekkür ederim. Bu videonun amacı neydi? Onu söyleyelim. Yani Minecraft'ta günlük hayatta evin olduktan sonra ne yapılır? Videosuydu bu arkadaşlar. Görüşürüz. Oyunsuz kalmayın. Yağmurda görüşürüz. Çünkü durun lan. Arap kızı camdan bakıyor yapalım. Bunu bu adamı kız olarak görürsek şöyle Arap kızı camdan bakıyor, yağmur yağıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Yağmurlarda camlara yaklaşmayın arkadaşlar. Yani masalak ölebilirsiniz. Tabi yaklaşacağınız yerler neresi? Ortasında mal gibi bekleyin. Böyle eğilerek mal gibi bekleyin. Kafanıza böyle nasıl desem ellerinizi koyun. Tabi o depremde oluyor değil mi lan? <laughs> Hadi görüşürüz.